Oh.
Gerçi hala buraları sipariş etmemiz gerekiyor. Hadi çat bir şey. Aa, işte kargo gelmiş. Kim var orada? Yaşasın. İşte bu. Merhaba. Beni takip edin. Bu taraftan. Hadi gelin. Harika. Çok teşekkür ederim. Mükemmel.
All right, all right,
Evet kızlar, tam da ihtiyacımız olan şeyler. Pekala, hadi yapalım. Hadi başlayalım. Nasıl çalışıyor? Sakin ol. Buradaki her şeyi deleceğim şimdi. Ağırmış. Aa, kızlar iyi gidiyoruz. Vay canına, bu ne böyle? İşte bu tam tam. Aa, sanırım burası içindir. Tamamdır. İşe yarayacaktır. Böylesi fena değil. Of, başardık arkadaşlar. Evet, süper. İşte birinci kata çıkan merdivenler. Kızlar biz süper inşaatçılarız. Doğru ya, dahası var. Sarı kutu benim için. Yeşil, mavi, kırmızı. Bir kova boya. Sarı boya. Harika, bunu kullanacağım. Ve benim de fırçam var. <laughs> Pofuduk. Hadi işe koyulalım.
all right, all right.
Buradaki her şeyi sarıya boyamalıyız. <laughs> Çok komik. Gülen surat. Şimdi ciddi bir şekilde. <laughs> İşte bu, her şey çok sarı. Benim en sevdiğim renk.
Oh, yeah?
Hadi kova. Bir saniyede işi bitirelim. Eldivenlerin yardımıyla kirlenmeyeceğiz. Şimdi fırçayla çalışalım. İşte bu. Tüm oda en sevdiğim renge büründü.
Hooray!
Pekala, devam edelim. İşte bu, artık her yer yeşil. Hey kızlar, iyi iş çıkardık. Bence odayı dekore etmeliyiz. Burada ne varmış? Ne güzel çiçekler. Hepsini alacağım. Ve şimdi onları duvara serpiştireceğim. Vay canına, bu çok güzel. Burada başka ne var? Yastıklar, onlarsız yapamam. Şimdi yumuşak bir köşem var. Ve işte bay ördek. Hey! Ona dokunma. Hey, orada ne yapıyorsunuz? Odayı Britney dekore etmiş. Vay be. Ben de böyle istiyordum. İşte benim kutum. Bakalım burada ne var? LED ışıklar. Tam ihtiyacım olan şey. Bu harika bir desen. Ve pamuk yünü bulut gibi görünecek. Sprey boyaya boyamam gerekecek. Neredeydi o? İşte burada. Hadi boyayalım.
Harika görünüyor işte bu. Vay canına, gerçekten bulutlara benziyor. Bu çok havalı. Eksik olan tek bir şey var. O da koltuk. Ve bende bir tane var. Huggy Wuggy'ye selamlar söyleyin. <laughs> Fotoğraf zamanı. Ne? Odayı mı süsledin? Ben de istiyorum böyle.
Oh no!
Ne varmış burada? Oh, saat. Harika. İşte buraya. Ama hayır. Buna ne dersin? Ya da buna? Evet. Ve daha büyük olmalı. Harika dudaklar. Ve işte kirpikler geliyor. Bu çok güzel olacak. Yumuşacık koltuk ve çok rahat olacağım. Şimdi biraz dinlenelim. Bakalım burada ne varmış? Aa, bir bitki halısı. Bütün duvarı onunla süsleyeceğim. Çok güzel. Ve bu çiçek de odaya çok yakışacak. Aa, o da ne öyle? Aa, şişirmeliyiz. Vay canına, bu çok zordu. Ama şişme koltuk artık hazır. Harika bir şekerleme olacak. İşte bu. Hey kızlar, hadi peluş arkadaşlarımızla tanışalım. Çok tatlılar. Aa, çok tatlısın kaplumbağa. Aa, sana sahip olduğum için çok mutluyum. Aslında bir fikrim var. Atla şuraya. Hazır mısın? O zaman bas gaza aşkım. Bas gaza. Ve şimdi geri.
Yes!
Hey kuş, bana bak. Bu bir elma. Bence anlamalısın işte, elma. Hadi söyle bakalım. Tamam. Kelebek. Kelebek de. Of, hadi ama. Merhaba balık. Orada nasılsın? Bence bu akvaryumu daha çok seveceksin. İşte bu. Hey, nerede saklanıyorsun? <laughs> İşte buradasın. Tatlı şey seni. Gördüm. Aa, civcivler. Çok tatlılar ve çok sevimliler. Size bayılırım. Nasıl bu kadar sevimli olabiliyorsunuz? Tamam. Hadi gidin biraz oynayın. Sizi o kadar çok seviyorum ki anlatamam. Siz dünyadaki en harika şeylersiniz. Bebeklerim benim.
Nice.
Çok tatlısınız.
İşte arıyorum. Merhaba, siparişim ne durumda? Ha, harika. İşte geliyor. Aha, bu kesinlikle kargocu. Merhaba. İşte buzdolabım. Acele edip onu içeriye götürmeliyim.
What?
Harika oldu. Ama içinde ne var? Aha evet, bir sürü şeker. Mükemmel. Jolie, bunlar senin rengine uyuyor mu? Tabii, tamam. Al bakalım. Keyfine bak. Ben de o zaman KitKat'ımı alayım. Çok lezzetli olmalı. Ha? Kate? Oh, evet, kırmızı senin rengin biliyorum. Pekala, al bakalım. Bon appetit. Tamam, bitti. İşte bir şey kalmış. Skittles. Tamam, kimse bakmıyor sanki. Çabucak yiyeceğim. Hayır. Selam Tina. Tamam, al şunu. Of, hayır. Tamam, al. Burada bir şey kalmadı. Sallasam mı? Ah, bir tanecik şeker. Ama bir tane. Evet, bu çok lezzetli bir şey. KitKat'a bayıldım. Nefis. Pekala, bütün şekerler buraya gelsin. Harika. Evet. En azından bunu giyeceğim. Tamam. Hadi, hadi ama. Evet.
What?
Ne? Olamaz. Şarjı bitti. Şimdi ne yapacağım? Tamam, kutu. Burada ne varmış? Aa, bu bir monitör. Ve onunla bir şey var. Aa, konsol. Hey Julie, benimle oynamak ister misin? Harika. Odama gel o zaman. İşte al bakalım, bu senin kumandan. Açıyorum ve şimdi birlikte oynayabiliriz. Hey, ne yapıyorsun orada? Ne? Üzgünüm kızlar, sadece 2 tane var. Ah, evet, güzel. Benim de bir kutum var. Bir monitör. Ve bir dans matı var. Hey Tina, bak ne var. Güzel değil mi? Tamamdır, aç onu.
Ekranı aç ve başlayalım.
All right, all right, all right.
İşte bu. Hadi onu takip et. Sanırım bunda oldukça iyi olmaya başladık. Bu oyunu daha önce oynadın mı? Hadi göster bakalım. Eğleniyor gibiler. Hey kızlar, size katılabilir miyiz? Yer değiştirmeye ne dersiniz? Yaşasın. Tamamdır o zaman. Hadi bakalım. Evet, uzun zamandır dans etmek istiyordum. Hadi Jolie. Ah evet Tina, harika gidiyorsun. Şimdi hepsini yenelim. Zıpla. İkimiz dans etmek için doğmuşuz kızım. Jelibonlu ayılar. Bayılırım. Bir dakika.
Stop.
Tatlılarla dişçiye gidemezsiniz. Bana bakmayın, ben hemşireyim, ben yapabilirim. Ya nasıl olmaz ya? Kolayla ne yapacağım? Tabii ya. Tatlı kolayı damlalık poşetlerine dökeceğim. Ve sonra böyle saklayacağım. İşte bu. Kimse bunun gerçek görüş olmadığını anlamayacak. Vay canına. Aa, bir sakıncası yok mu? Geçebilir miyim? Teşekkürler beyler. Sağ olun. İyi günler. Ben doktora gideceğim. Aa, erkekler ne bakıyorsunuz? Alın bu öpücüğü. Merhaba Bay Dişçi. Dişlerimi incelemeye hazırım. Üstümde korkunç bir diş ağrım var. Hey, dişlerim bekliyor sizi. Aa, evet tabii. Ah, susadım. Biraz bir şeyler içmek gerekiyor. Belki sinirlere yardımcı olur. Görünüşe göre nefesim kokmuyor. O yüzden şimdi işe geçebilirim. Aa, siz güzel bayan, ne oluyor böyle? Kola ister misiniz? Çık dışarı. Ah, bunu ben alıyorum. Eğer almak isterseniz sonra alırsınız. Hayır, yiyeceklerimi kimseye vermeyeceğim. Harika bir fikrim var. Hadi göstereyim. Bir şişe Sprite alıyoruz. İçine döküyoruz ve çantaya döküyoruz. Aa, kıpırdamayın. Ne götürüyorsunuz? Aa, çene mi? Tamam, geçin. Merhaba. Hadi iyi günler, oturun. Bir dakika bekleyin. Ah, bir saniye içinde biraz Sprite içmeye vaktim olacak. Bu ses de ne böyle? Sanki birileri bir şey içti. Neyse, bana öyle geldi. Yaşasın, içebilirim. Yine bir şey duyuyorum. Bu siz değil misiniz? <laughs> Çok iyi. Ve şimdi? Aa, yakaladım. Ya ne yapıyorsunuz? Jelibon mu yiyorsunuz? Benim odamda mı? Ah, bunu nasıl da yapabilirsiniz?
Tatlılarla dişlerinize yardım etmiyorsunuz. Verin bana. Ne? Şekerleri alıyor mular? Pekala, böyle bir şey olamaz. Vermeyeceğim. Tamamdır. Hemşire kıyafetleri giydim ve şimdi ben doktora benziyorum. Alıyorum bonibonlarımı ve gidiyorum. Hazır. Ah, merhaba doktor. Merhaba hemşire. Tamam, ben gidiyorum. Ah, görünüşe göre hiç sorun yaşamadan geçtim. Tamamdır, şimdi hepsini yemeliyim. Ah, en sevdiğim Kit Kat. Aa, ne? Hasta mı? Benim mi?
Okay.
Aa, tamam, şimdi yardımcı olacağım. Aa, biliyorum, işte bu tam gereken. Şimdi sadece bir iğne yapacağım. Aa, söyleyin. Evet, işte böyle. Bana birileri söyledi ki siz doktor değilsiniz. Aa, pardon, gitmeliyim. Dur bakalım seni. Beni kandırma. Ay, iyi günler. Ne? Ya şaka mı yapıyorsunuz? Şekerle geçemezsiniz. Bunu alıyorum. Şimdi geçebilirsiniz lütfen. O ben şekerle gitmek istiyordum ve sanki bir fikrim var. Çantamda sokaktaki yoldan geçenleri korkutmak için kontrol panelimde bir örümcek taşıyorum. Şimdi çok tatlı bir şey. Ve şimdi bu benim torunum. Ay, ne oluyor böyle? Bu ses de ne? Aa, bu ne böyle? Aa, kötü oldum. Aa, hayır, Bayan Ene nasılsınız? Kalkın, nefes alın. Tamamdır. Nerede olduğunuzu hatırlıyor musunuz? Merhaba, ben geldim. Hey, siz Bay Frank mısınız? Oh, evet benim. Sandalyeye oturun. Bayan Jill. Bir saniye bekleyin. Kartınıza bakmam gerekiyor. Harika. O dikkatini dağıtmışken ben bir şeyler yiyebilirim. Aa, tamam. Tamam, bu ne böyle? Sakin olun. Aa, hadi bana ver çikolatayı. Evet. Aa, bu ne, örümcek mi odamda mı? Git buradan. <gasps> Ne yaptınız zavallı örümceğim? Aa, burada nasıl olduğunu anlamadım. Çık buradan. Aman tanrım, ne yapıyorlar? Kıpırdamayın. Bunu görüyor musunuz? Kör değilsiniz umarım. Şekerli geçemezsiniz. Of tamam, alın. Hiç de istemiyorum. Durun. Görüyor musunuz? Tatlıyı burada bırakmalısınız. Of ya.
Bingo.
Aa, bir saniye anladım. Sizi şimdi döneceğim. Şimdi bunu alacağım.
What? Ah, burada bu vardı. Nereye gitti? Ha, tamam, fark etmedi. Şimdi her şeyi yapalım. Sadece bir şişe durulamaya ihtiyacım var. Bu yüzden şişesini çıkarıyorum ve içine Sprite döküyorum. Bu dahice bir şey değil mi? Ve şimdi sakız tüpünden diş macunu yapıyorum. Harika. Şans için biraz yiyelim. Leziz. Dur. Baksana. Ne? Tatlı falan yok mu? Diş macunu mu? Ah, tamam, geçebilirsiniz. İyi günler. Oturun bakalım. Teşekkürler. Ha, tamamdır. Şimdi size bir şeyler anlatacağım. Dişlerinizi böyle temizlemelisiniz. Tamamdır, anladım. Ve sonra böyle ağzınızı yıkıyorsunuz. Al bakalım fırçayı. Öncelikle diş macunu böyle sürüyorum. Ve sonra böyle dişlerimi temizliyorum. Aynen. Şimdi de ağzınızı yıkayın. Tamamdır, tabii işte burada. Harika. Ve tükürün. Ya neden tüküreyim? İçtim. Çok lezzetli. Ne? Lezzetli mi diyorsunuz? Bu ne böyle? Sakız mı? Odamdan çıkın. Ay bayan, geçebilirsiniz. Aa, hayır, yapamam, çok korkuyorum. Hayır, ben geçemeyeceğim. Hadi git artık. Aa, tamam, gidiyorum. Dur bakalım, bu ne böyle? Çikolata mı? Aldım onu. Şimdi geçebilirsiniz. Of ya, ben ne yapacağım? Skittles'ım var ama. Bir fikrim var. Şimdi bu ayıcığı kullanacağım. Onu boşuna getirmedim. Tamam ayıcık, yardım et bana. Umarım senin için bir sorun olmaz. Aa, ama lütfen hepsini yeme. Onlar benimler. Harika, süper, geçelim. Gidelim. Durun. Ayıda kim var? Onu bana verin. Hayır anneciğim, ayımı alıyorlar. Onsuz gidemem. Canımı yakıyorlar. Ha, tamam tamam, içeri geç. Lütfen sakin ol. Anneciğim, kulaklarım. Merhaba, dişlerimi tedavi etmeye geldim.
What?
Hey dişçi amca, uyudunuz mu? Aa, hayır, ne oluyor burada? Aa, bir saniye, ağzınızı açın. Ama öncelikle ayıyı verin. Ayıyı vermeyeceğim. Ha, tamam tamam tamam, anladım, bağırmayın. Ah, neyse. Aa, bu ne ya, deli miler ya? Şimdi tatlıları yiyebilirim. Aa, harika. Ay, tamam ayı böyle otur. Aa, hazırım.
Kıpırdamayın. Şekerleri bana verin. Sonra geçin. Bekliyorum. Ne? Yiyecekleri mi veriyoruz? Olamaz. Tamam, ben her şeyi veriyorum. Ah, beni kandıramazsın. Çikolatayı da aldım. Ah, bir şeyler düşünmemiz gerekiyor. Bunları vermek istemiyorum. Hadi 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 düşün. Aa, kesinlikle buldum. Şimdi doğrudan böyle atlamalıyım ve odaya ulaşabilirim. Hadi. Aa, burada bir tane daha vardı hasta. İşte böyle. Burası çok tatlı. Aa, sonra nereye gideceğim? Aa, hayır, düşüyorum. Ay, iniş yumuşak değildi. Ama iyiyim. Doktor? Aa, ne yapıyorsunuz burada? Ne? Tatlı mı yiyorsunuz burada? Ya peki ya şekere karşı yasak? İster misiniz? Bana çikolata mı veriyorsunuz? Tamamdır, öyle olsun, kabul ediyorum. KitKat'a bayılırım. Çok lezzetli.